Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ki Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bizleri yeni bir bayram sabahına ulaştırdı. Rabbimiz bayramları gerçek bir bayram gibi yaşamayı, ahirette de asıl bayramı yaşamayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz ömrümüzü Ramazan, ahiretimizi bayram eylesin. Ömrü Ramazan olanın ahireti bayram olur. Ne demek ömrü Ramazan olanın? Hani mübarek Ramazan-ı Şerif'te teravih namazlarına alıştık, mukabelelere alıştık, oruç tutmaya alıştık, nefsimize, hevamıza dizgin vurmaya alıştık. Fuzuli şeyler, gıybet dedikodu yapmamaya alıştık. Oruç tutmak suretiyle Rabbimizin emrini yerine getirmenin ne kadar önemli olduğunu, tek başına gizli tenhada bile kalsak orucu bozmamamız gerektiğini öğrendik, buna alıştık. Ve bu mübarek Ramazan-ı Şerif'te birisi bize sataştığı zaman, tartışmak istediği zaman ben oruçluyum demek suretiyle kavga gürültüye karışmama konusunda nefsimizi iyicene dizginlemiş olduk ve mübarek Ramazan-ı Şerif'te Rabbimizin emri doğrultusunda feyizlerden, bereketlerden, af ve mağfiretten istifade ettik. İftar vakitlerinde, sahur vakitlerinde, oruçlunun susmasında, duasında hep bir bereketin olduğunu yaşadık. Dolayısıyla Müslüman Ramazan'daki bu ilahi eğitimi diğer aylara da aksettirdiği zaman, diğer aylara da yansıttığı zaman Allah'ın izniyle ne olur? Diğer aylar da Ramazanlaşmış olur. Dolayısıyla Ramazan 11 ayın sultanı, bu 11 ayın sultanından bu güzel davranışlarımız, bu güzel edindiğimiz güzel eğitimlerimizi diğer aylara da yansıttığımız zaman bir Ramazanlaşma meydana gelir. Bu sefer ömrümüz Ramazan olur. Şimdi Ramazan'dan sonra, Ramazan ayı bittikten sonra peşine gelen nedir? Gün bayram günüdür. Dolayısıyla ömrünü de Ramazan kıldığı zaman kişi Allah'ın izniyle ahirette bayramı yaşar. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, ömrümüzü Ramazan, ahiretimizi bayram kılan kullarından eylesin. Ömrü Ramazan olanın ahireti bayram olur. Ömrü Ramazan kılan, ahireti de bayram kılan hususlardan birisi ahiret eksenli çalışmaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri Ala suresi 17. ve 18. ayeti kerimelerde şöyle buyurur. Estağfirullah. Bel tu'thirûnel hayâted dünya. Siz dünya hayatını seviyorsunuz. Dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Ama vel ahiretu hayrun ve ebga. Fakat ahiret daha hayırlıdır. Ahiret daha ebedidir. Rabbimiz bizi biliyor. Bizim ne yapacağımızı, ne edeceğimizi çok iyi bildiğinden dolayı bize özellikle hatırlatıyor. Siz ahiret eksenli değil, dünya eksenli çalışıyorsunuz. Dünyayı tercih ediyorsunuz. Oysa dünya gelip geçicidir. Yani bir insan 50 sene yaşar, 60 sene yaşar, 100 sene yaşar, nihayetinde ölüp gider. Geçen 100 yılda yaşayıp da aramızda olanlar var mı şu anda? Yok. Hepsi mezarlıkta. Bir 100 sene sonra da şu anda 8 milyar civarında insan var yeryüzünde. Bunlar kalacak mı? Hiçbirisi kalmayacak. Yeni insanlar gelecek. Dolayısıyla dünya geçici. Siz geçici olanı seviyorsunuz. Oysa daha hayırlı olan ve ebedi olan ahirettir diye Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere ahiret eksenli çalışmamızı hatırlatıyor. Peki ahiret eksenli çalışmak ne demektir? Kur'an-ı Kerim'i rehber edinmektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem örnek edinmektir. Allah'ın emirlerini öncelemektir. Rabbimizin haram kıldığı şeylerden uzak durmaktır. Velhasıl Allah'ın yap dediklerini yapmak, yapma dediklerinden de sakınmaktır. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ahiret eksenli çalışan kullarından eylesin. Peki böyle olmazsa ne olur? Ahiret eksenli çalışmadığı zaman kişi ne olur?
Bakınız Kur'an-ı Kerim'de bu işin böyle dehşetini, bu işin korkunç bir pişmanlığını ifade eden birçok ayeti kerimeler var. Onlardan birisi Zümer suresi 47. ayeti kerime. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri bu konuyu şöyle beyan ederler. Estaizu billah. وَلَوْ اَنَّ لِلَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. O kendilerine zulmeden, yani dini yaşamayan, inkar eden, fıskı fucur içerisinde olan, Allah'ın istediği şekilde, peygamberin istediği şekilde ya da Kur'an'ın istediği şekilde yaşamayan, o kendisine zulmeden insanlar var ya, şayet onlara ma fil erdı cemi'an ve mislehu ma'hu, yeryüzü her şeyiyle birlikte onlara verilse, yani yeryüzünün bütün zenginliği, yani mallar, mülkler, dağlar, taşlar, ovalar, yani aklımıza gelebilecek her türlü imkan ona verilmiş olsa, zenginlikler ona verilmiş olsa, yeraltı, yerüstü zenginlikleri, yani yeryüzünde ne varsa onun olsa ve bir benzeri de onun olsa diyor Rabbimiz, leftedev bihi min su'ul azabi yevmel kıyame, o ahiret gününde o cehennem azabından kurtulmak için hepsini feda etmek isterdi diyor. Hepsini feda etmek isterdi. Niye? Ben kurtulayım. Hatta öyle bir nokta var ki yani arkadaşlarını da onlar da gitsin de ben kurtulayım. Ya efendim akrabalarını, efendim annesini, babasını, çoluk çocuğunu da öyle bir noktaya gelecek ya onlar feda olsun da ben kurtulayım diyebilecek bir noktaya gelecek. Yani ahiretteki o çaresizliği görünce, telafisi mümkün olmayan hayatı görünce insan bunu düşünecek ki onun da artık telafisi yoktur. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri bu ayeti kerimelerle ikaz ediyor ki bak o gün pişmanlık çekme, o gün sıkıntıda olma, bugünden hazır toprağın üstündeyken Rabbimizin emirleri doğrultusunda hayatını yaşa diyor. Yani bizden namazı istiyor, bizden doğru olmamızı istiyor, doğru bir hayat yaşamamızı istiyor, Peygamberimizi örnek almamızı istiyor ve Rabbimizin vermiş olduğu nimetleri de Müslüman kardeşlerimizle, özellikle ihtiyaç sahibi fakirlerle paylaşmamızı istiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ahiret eksenli çalışan kullarından eylesin. Şimdi bu konuda güzel bir örnek var. Zülkarneyn Aleyhisselam'dan bahsedilir. Kehf suresinde de Zülkarneyn Aleyhisselam'dan o da zikredilir orada. Böyle büyük memleketler fethetmiş bir komutan, bir Allah dostu, peygamber olduğu rivayetlere de var, ihtilaflı ama salih bir insan. Bir gün askerleriyle, ordusuyla birlikte Hani 6 ay gece 6 ay gündüz kutuplarda duyuyoruz ya, öyle bir yere geliyor. Tabii bir karanlığa giriyorlar. Karanlığa girdikleri zaman diyor ki herkes eline geçirdiğini alsın. Heybesine, çantasına ne varsa doldursun. Yani ne elinize geçiriyorsanız alın. Karanlıkta artık göz gözü görmüyor. Atla, devede ya da yayan insanlar nasıl gidiyorsa ve oradan insanlar alıyorlar. Kimisi diyor ki ya bu salih bir insandır. Bunun söylediği boş değildir. Ne var ne yok alıyor. Heybelerini dolduruyor. Efendim hatta ceplerini dolduruyor. Hatta birisi bir elim boş kalmasın, bir de elimde bir tane de o, yani taş maş ne varsa alıyorlar böyle. Yerde bulduklarını ama ne olduklarını görmüyorlar. Alın dedi çünkü. Bir başkası da sadece heybesini dolduruyor. Ya bu kadar yeter diyor. Bir başkası efendim diyelim iki heybesi varsa bir tanesini dolduruyor. Bir başkası ya işte burada şimdi yük mü taşıyacağız, zaten bir sürü işimiz var, gücümüz var bu karanlıkta. Neyse hadi dedi bir iki tane alayım diyor. Kimisi bir tane alıyor, kimisi hiç almıyor. Neyse o uzun karanlık bölgenin yolculuğu bittikten sonra Zülkarneyn Aleyhisselam diyor ki hadi bakalım herkes şimdi bu aldıklarına bir baksın. Ve tabii insanlar şöyle aldıklarına bir bakıyorlar ki o değerli taşlardan, altın gibi, gümüş gibi, elmas gibi böyle kıymetli taşlardan. Bu sefer tabii hiç almayanlarda bir pişmanlık. Çok alanlarda o salih insana güvenmenin vermiş olduğu bir mutluluk. İyi ki almışım diyor. İyi ki bu salih insana güvenmişim. İyi ki onun dediğini yapmışım. O az alanlarda keşke daha fazla alsaydım. Niye almadım? Hiç almayanlar da tabiri caizse kafaları duvarlara vuruyorlar. Niye almadım diye. Niye? Diğerleri büyük bir zenginliğe sahip oldu. O hiçbir şey alamadı. Şimdi İslam alimlerimiz bu hadiseyi anlatırlarken yani bunun örneğinin dünya hayatını olduğunu, yani bu adeta bu karanlık olan o bölge insanın tam idrak edemediği şey dünya hayatı. Çünkü ahiret bize biraz gayb halinde, biz ahireti görmediğimizden, cennet cehennemi görmediğimizden, mahşer alanını, ahirette olacaklarını görmediğimizden dolayı insanlar adeta karanlık gibi geliyor ve Rabbimizin emirleri konusunda kimisi iyi ki peygamberi dinlemişim, iyi ki onun dediklerini yapmışım. Kimisi az alıyor, kimisi çok alıyor, kimisi hiç almıyor. Dolayısıyla Rabbimizin, Peygamberimizin, Kur'an'ın dediklerini yapan insanlar iyi ki yapmışım diyecek ahiret. İyi ki peygamberi dinlemişim, iyi ki Kur'an'ın yolundan gitmişim, iyi ki Rabbimizin emirlerini yerine getirmişim diye mutluluğunu yaşayacak. Ama az yapanlar keşke daha fazla yapsaydım, hiç yapmayanlar da kafalarını adeta duvarlara vurmuş olacaklar. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dünya hayatını en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu dünya hayatını ahireti heba edecek şekilde kullanmaktan cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Demek ki ömrü Ramazan olanın ahireti bayram olur. Rabbimiz ömrümüzü Ramazan, ahiretimizi bayram olan kullarından eylesin. Ömrü Ramazan, ahireti de bayram kılan hususlardan birisi de dile sahip çıkmak, bir de iffetimize sahip çıkmaktır. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ben yadmen li ma beyne lahyeyhi ve ma beyne ricleyhi edmen lehul cennet. Her kim bana şu iki çene arasından bir garanti verir ise ve af buyurun iki bacak arasından, yani iffetinden, namusundan bana garanti verir ise ben de ona cenneti garanti ederim diyor. Yani cennete girmesine kefil olurum. Efendimiz böyle kesin konuşuyor. Demek ki dil çok önemli. Dil mühim. O dilden, yani ağzımızdan, konuşmamızdan iyi şeyler de çıkıyor, kötü şeyler de çıkıyor. Yani gıybet, dedikodu, yalan, kalp kırma gibi şeyler çıktığı gibi KUR'AN okuma, salavat-ı şerife, zikretme, tesbihat, hayırlı, iyi, güzel nasihatler, sözler, gönül alıcı, hikmetli sözler, onlar da çıkıyor. Yani bir kanal var, o kanaldan kir de akıyor, o kanaldan nur da akıyor. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dilin vermiş olduğu zararların ne kadar büyük olduğunu, ama siz o zararlara ulaşmazdı da dil konusunda, dili muhafaza konusunda bana garanti verirseniz, yani dilinizi güzel kullanırsanız ben de size cennete girmeye kefil olurum diyor. Elhamdülillah. Ne güzel bir müjde. Ama dili korumak o kadar şey değil, kolay değil. Dilin kemiği de yok. Yani hani ağzı olan konuşuyor derler ya, dolayısıyla gıybet bazen tatlı gelebiliyor. Bir yalan, yanlış bir iftirayı insan rahat paylaşabiliyor. Efendim insanlara rahat hakaret edebiliyor, kalp kırabiliyor. Dolayısıyla dil bizim imtihanımız. Zaten bugün insanların başına ne geldiyse bu dil belası yüzünden gelmiştir. Kavgalarda, gürültülerde sen bana niye öyle söyledin, hakaret ettin, şöyle dedin, böyle dedin. Dolayısıyla Efendimiz dilimizi korumamızı istiyor. Ve iki bacak arası derken de iffetimizi, yani iffetimiz, namusumuz konusunda siz bir garanti verirseniz ben de size cennete girmeye vesile olurum diyor, garanti veririm. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi dilimize de iffetimize de sahip çıkan kullarından eylesin. Hadi Harun Reşit'le alakalı anlatılan güzel bir hikaye var. Çok hoştur. Böyle bu dil konusunu anlatan güzel hususlardan birisidir.
Harun Reşit Behlül-ü Dane'ye diyor ki, yani bir hayvan kesilecek. Bu hayvanın en güzel tarafını getir diyor. En lezzetli tarafını. Neyse hayvan kesildikten sonra Harun Reşid'in huzuruna dili getiriyor. Dil, hayvanın dilini getiriyor. Bu nedir diyor? İşte hayvanın en lezzetli tarafı budur. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra yine Harun Reşit Behlül-ü Dane'ye diyor ki, bu kesilen, yeni kesilecek bir hayvan var. Bunun da en kötü tarafını getir bana diyor. Sonra hayvan kesiliyor. Behlül-ü Dane bu sefer yine huzura çıkıyor. Şöyle uzatıyor. Harun Reşit bakıyor ki yine dil. Bu nedir diyor. İşte bu da hayvanın en kötü tarafı diyor. Yani baktığımız zaman insanın en iyi tarafı da dilidir. En kötü tarafı da dilidir. Yani bir insan sözle birlikte Allah'ın izniyle iman etmiş olur, sözle birlikte sevaplar kazanmış olur, sözle birlikte cennetler kazanmış olur, sözle birlikte inkar etmiş olur, sözle birlikte cehennemler kazanmış olur. Rabbimiz Celle Celaluhu dilimizi koruyan, dilimizi muhafaza eden kullarından eylesin. Tabi bir de iffet var. Yani namusumuza sahip çıkmak, iffetimize, hayamıza, edebimize sahip çıkmak. Efendimiz ne buyurdu? İki çene arasında, yani iki dudak arasında bana garanti verirseniz dilini koruma konusunda, bir de iki bacak, yani iffetiniz konusunda bana garanti verirseniz ben de sizin cennete girmenize kefil olurum diyor. Kur'an-ı Kerim'de hepimizin iyi bildiği bir peygamberin kıssasından hem de tek bir surede bahsedilir. Yusuf Aleyhisselam suresi. Yusuf Aleyhisselam kıssasından tek bir surede uzunca bahsedilir. Bunun dizi halinde filmleri de çıktı. Seyretmişsinizdir ve sürekli televizyonlarda bu dönüyor. Şimdi Yusuf Aleyhisselam deyince aklımıza gelen en önemli özelliklerden birisi de Yusuf Aleyhisselam'ın çok güzel olması, çok yakışıklı olması fakat iffet sahibi olması. İşte küçükken kardeşleri haset çekememezlikten onu öldürmek için bir kuyuya atıyorlar. Sonra da onu efendim köle olarak satıyorlar. Kervancılar götürüyor bunu Mısır'a. Orada köle olarak satıyor. Sonra o şehrin azizi onu evine alıyor, evlatlık ediniyor ve orada sarayda Yusuf Aleyhisselam yetişiyor. Çok yakışıklı, çok güzel olduğundan dolayı malum evin hanımı Züleyha Onunla beraber olmak istiyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bu husus şöyle ifade ediliyor. Odaya girdiği zaman kadın kapıları kilitliyor. Hadi gel bana diyor. Yani zina edelim diyor. Hatta orada bakıyor ki kadın bu işi teklif etmeden önce putlarının heykellerinin üzerine örtüyor. Niye böyle yaptın diyor. Ben bu işi yapmaktan onların yanında utanırım diyor. O da kötü bir iş yaptığını kadın da biliyor. Yani yapma niyetinde olduğunu onların yanında yapmaktan utanırım diyor. Üzerini örtüyor. Tabii Yusuf Aleyhisselam kadın da çok güzel olmasına rağmen, Züleyha da çok güzel olmasına rağmen, Yusuf Aleyhisselam da genç bir delikanlı olmasına rağmen, o zamana kadar hiç evlenmemiş olmasına rağmen, dolayısıyla kadının bu teklifini kabul etmiyor, kapıya doğru koşuyor. Tabii kapıya doğru koştuğu zaman da Züleyha da koşup onun gömleğini arkasından yırtmış oluyor. Tabii bu hadise duyulduktan sonra Yusuf Aleyhisselam, efendim Züleyha, bu konu Mısır gündeminde özellikle Mısır'ın aristokrat kesimi arasında, sosyete kesiminde de çok fazla bir konuşuluyor, gıybet, dedikodu gündem haline geliyor. Neticesinde artık Züleyha diyor ki, ben sana tekrar aynı teklifi yapıyorum. Yani bunu söylemek için, şu cümleleri söylemek için bütün bunları anlattım. Benim teklifimi kabul et. Yine devam ediyor, ısrar ediyor. Benim teklifimi kabul et, yoksa seni zindana attırırım diyor. Yusuf Aleyhisselam da diyor ki, Allah'ın emrini çiğnemektense, iffetsizlik yapmaktansa, yani zindan benim için daha güzeldir diyor. Ve zindanı tercih ediyor. Ne kadar? 6 sene zindanda kalıyor. Hatta içerideyken dışarı çıkacak olan arkadaşlarından birisine diyor ki, kralın yanında, işte Aziz'in yanında beni hatırlat ki yani benim suçsuz olduğumu bilsin. Tabii o da onu unutuyor. Bir 12 sene kalıyor. Şimdi Yusuf Aleyhisselam zindanda 12 sene kalıyor. Niçin kalıyor? Güzel bir kadın gel benimle beraber ol dedi. O da ben Allah'tan korkarım, seninle beraber olmam, seninle beraber olacağıma zindanda kalırım, orada hapishaneye girerim dediği için. Şimdi bu mühim bir hadis. İşte Efendimiz ne buyurdular? Her kim iki dudak arasında bir de iki bacak arasında bana garanti verirse ben de ona cennete girmesine kefil olurum dediler. İffet önemli. Şimdi iki kale var. Dil kalesi, bir de iffet kalesi. Televizyonlarda, dizilerde, filmlerde, hatta reklamlara varıncaya kadar bu kaleleri sarsmaya çalışıyorlar.
Yani ailemizi bozmaya gayrimeşru ilişkiler, iffetsizlik, zina, kimin eli kimin cebinde belli değil, gıybet, dedikodu, yalan, entrika, dizilerde bunlar var. Biliyoruz zaten. Yani bunlar olduktan sonra ne oldu? Bundan 30 sene, 40 sene önceki bizim aile yapımızla şimdiki aile yapımız bir değil. Yani sene içerisinde baktığımız zaman evlenenlerin oranına Allah göstermesin boşananların oranları yaklaşmış durumda. Yani dünyada örnek gösterilen ailelerden, muhkem ailelerden birisi Türk aile yapısıydı. Bu da çatırdamaya başlıyor. İşte bütün bunların sebebi nedir? Bu tür ahlaksız diziler, filmler, yayınlar, efendim bu tür propagandalar, bu tür çalışmalar. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, ailemizi, dilimizi koruyan, dilimizi muhafaza eden ve de iffetimize sahip çıkan kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi iffetli bir şekilde, dili güzel kullanarak, Rabbimizin istediği bir şekilde Kur'an'ı örnek alarak ve Peygamber Efendimiz'i örnek alarak dini mubin İslam'ı yaşayan kullarından eylesin. Şununla bitirelim. Vakit de geldi. Sultan Mahmud bu Hindistan bölgelerine aşağı yukarı bir 18 civarında bir sefer yaptı. Tabi büyük coğrafyaları İslam'a kazandırmış oldu. Bir seferde çok zorlandı, çok fazla zorlandı. Artık öyle bir zorlandı ki herhalde bu seferde biz başarıya ulaşamayacağız diye bir endişe de bir hissi oluşmaya başladı. Sonra dedi ki ya Rabbi beni bu seferde, yani bu Allah yolundaki bu cihadımda galip kılar isen bütün ganimetleri fakir fukaraya, mazlumlara, ihtiyaç sahibi olan insanlara dağıtacağım dedi. Böyle bir söz verdi, bir adayışta bulundu. Nihayetinde Rabbimiz Celle Celaluhu Sultan Mahmud'a, Gaznelilerin bu dindar, bu hükümdarına bu zaferi nasip etti. Sonrasından da artık adağını da hatırladı. Bunları dağıtmaya başladı. Hemen yanındaki yardımcıları, vezirleri dediler ki hükümdarım sen ne yapıyorsun? Ya benim böyle bir adağım var. Zafer Rabbimiz bana zafer lütfederse ben bu ganimetleri fakir fukaraya dağıtacağım. İhtiyaç sahibine, bu ahaliye dağıtacağım diye söz verdim. Diyorlar ki ya bunları vermene gerek yok. Çünkü bizim hazinenin bunlara ihtiyacı var. Yani illa vereceksen az bir şey ver fakir fukaraya. Onlar onlarla da yetinir. Tabii öyle oldu. O öyle diyor, bu böyle diyor. Sultan Mahmud'un kafası iyicene karıştı. Bu sefer gitti biraz da güvendiği ama sözünü de kellesini bile ortaya koysa doğru söylemekten çekinmeyen, o güvenmiş olduğu bir alime gitti. Dedi ki durum böyle, kafam karıştı. Sen bana bir çözüm yolu sun dediği zaman o da dedi ki Sultanım, kafanızın karışmasına, efendim farklı düşüncelere düşmeye, kararsız kalmaya gerek yok. Sen Allah'a söz verdin mi? Söz verdin. Allah'a adakta bulundun mu? Bulundun. O halde dediğini yap. Çünkü şayet senin bir daha Allah'a işin düşmeyecekse o vezirlerin dediğini yap. Ama bir daha Allah'a işin düşecekse o halde sen Allah'a verdiğin sözü yerine getir. O da Allah'a verdiği sözü yerine getiriyor. Yani bizim de Allah'a bir defa değil her zaman işimiz düşüyor, düşecek. Dolayısıyla Rabbimize kâlü belada verdiğimiz kulluk sözünü yerine getirelim. Kur'an-ı Kerim'e uyalım. Peygamber Efendimiz canlı Kur'an'dır. En güzel örneğimizdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını ahlak edinelim. Onun sünnetini sünnet edinelim. Onun yolunu yol edinelim. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi istediği şekilde, razı olduğu şekilde dünya hayatını ifa ve ikame eden kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi ahiret eksenli çalışıp dünya hayatında cenneti kazananlardan eylesin. Rabbimiz ömürlerimizi hayırlı, uzun ve bereketli eylesin. Rabbimiz bütün günlerimizi bayram sevinciyle yaşamayı nasip ve müyesser eylesin. Rabbimiz cümlemizi, ömrümüzü Ramazan, ahiretimizi bayram eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, geleceğimizin aydınlık, sonumuzun güzel, akıbetimizin cennet olması için, hasreten vatanımızın, milletimizin selameti için, hasreten bayramımızın gerçek bayramlar gibi ifa ve ikame edilmesi için, hasreten Allah rızası için, velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.